Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyoruz. Şimdi bugünü vlogluyoruz ve nereye gidiyoruz? Biz böyle içerideyiz şu an. Şimdi e, bir günlük vlogda ilk olarak ablamın evine gideceğiz. Şu an yürüyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hı. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ambulans geçiyor şu an. Ambulans. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Bu sıcakta sizler için dışarı çıkıyorum. Ambulans orada durdu. Birine bir şey mi oldu? Bilmiyorum. Ambulans orada durdu. Ne oldu lan? Ah, bir de orayı ben tanıyorum o evi. Bizim bir şeyimiz olmuyor da annem, annemin herhalde bir şey oluyor. Arkadaşlar bir abone olun, like atın ya. Sizler için var ya şu an bu güneşte, bu sıcakta. Şimdi siz sanıyorsunuz rüzgar var. Ama çok terledim. <laughs> Hadi gidiyoruz. Şarjı kaç? yüz şarj. İyi. Aslında bugün video çekmeyecektim. Daha kanalıma ilk video bu arkadaşlar. Dedim ki durun ilk video bir günlük vlog olsun. Mesela bir günlük vlog ilk olarak ablamın evine gideceğim. Ama videoyu bitireceğim. Bitireceğim ya, evet bitireceğim burada videoyu. İlk videolar normalde kısa yapılır. Ben de ilk videomu böyle kısa yapmak istedim. Bir gün aslında bir günlük vlog ama sadece böyle buraya kadar gelene kadar bir günlük vlog. O yüzden sizi çok, çok seviyorum. Kanala abone olun. Yarın da video gelecek. Like atın, yorum atın.